Arkadaşlar vazelin, elma suyu ve limon suyu vazelin. Evet. Şimdi bunların cildi karışımı beyazlattığı söyleniyor. Fakat yani açıkçası elma suyu yok evde. Bakalım bir deneyelim. Ee, ben inanmıyorum tabii. Yani öyle olsa herkes bembeyaz dolaşırdı. Ee, bu yani genital bölge için deniliyor ama genital bölgeye bunu yaparsanız herhalde ölürsünüz. <laughs> Evet. Şimdi vazelinimizi ben ay gözümde görmüyor, bir dakika. Vazelin pembe var ama ya pembe olmamalı. Evet, benim evde benim evde pembe var. Şimdi bunu bir kaba yapalım. Deneme yapacağız. Kesin olmayacak ama elma suyu olmadığı için olabilir mi acaba? Kap var mı evde? Ha, şunu yapalım. Zaten çok küçük yapacağız. Limon suyunu alalım. Evet, limonumuz nerede? Buradan. Pembe vazelin olmaz ama neyse. Şimdi ben sizi şuraya alayım. Yorma artık beni yorma. İstemiyorum kal. Şimdi limonu aldık. Vazelini aldık. Şöyle biraz yaptık. Limonla bütünleştirelim. Krem gibi. Şimdi benim ellerim esmer şu anda. Şuraya yapacağım. Sanki bir aydınlanma oldu ya da bana öyle geldi. Bir dakika arkadaşlar. Şu iki parmağıma yapıyorum. Allah Allah. Sanki açıldı rengi. İnşallah doğru görüyorumdur. Allah'ım ne olur. Bir de elma suyu olsaydı. Bu arada ben bunu Hürriyet gazetesi olması lazım. Oradan buldum. Sadece şurayı yaptım.
Çok kısa bir yere yaptım. Zaten birazcık belli oluyordur. Şimdi tamamını yapıyorum. Vazelinle limon suyunu karıştırıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi hazır mısınız? Sind Sie bereit? Evet. Şimdi şuraya yapıyorum tamamını. Artık. Hmm. Allah'ım ne olursun olmuş olsun, ne olur. Ee, tabii çok bir açılma olmadı ama olsun. Yorma artık beni, yorma. İstemiyorum. Benim niye ellerim kapkara olmuş? Çok garip arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. <laughs> Ee, ellerimi tavuk niyetine. Şimdi tavuğa da, pardon balık diyecektim. Tavuğa limon mu olur? Neyse arkadaşlar, yani e, farka bakalım. Evet. Bakıyor musunuz? Tekrar bakın. Farkımız bu. İyice baktık. Ne kadar sakinim değil mi arkadaşlar? İyice baktık arkadaşlar. Şimdi buna geçiyorum. Yarısını yapıyorum. Yüzü alalım. Kendimi Arap gibi hissediyorum. Ya cildim niye bu kadar şey olmuş, kararmış? Şimdi arkadaşlar ben e, şeyi denedim. E, adı neydi ya? Arap kızı kreminin geçici, kalıcı değil. O yüzden ki buna yöneldim. Bir de e, yum yumuşacık yaptı. Yani nemlendirdi. Şimdi yarısına bakın, çeyreğine farkı. Görünmüyor herhalde ama yapacak bir şey yok. Şimdi tekrar yapalım.
Evet, çok daha iyi oldu. Yani yüzde yüz bir açılma olmasa da yüzde üç <laughs> ve inanılmaz derecede yumuşacık yaptı. Bu bahaneyle, bahaneyle, bahaneyle e, hem beyazlamış olduk hem de e, birazcık kurumasını şey yaptık. Bu arada ben kolajen içtiğim için e, cildimin zaten e, şey olduğunu biliyorum, hani nemlendiğini, ama gene de kesin güvenilir mi bilemiyorum. Bu yüzden e, cildimize zaten gereken işlemleri yaptırmamız gerekiyor. Neme doyduğunu hissediyorum. Sonuç bu. O aşırı kararmışlık daha da azaldı en azından diye düşünüyorum. Bununla fark var mı bilmiyorum burayla buranın. Evet, teşekkür ederim kanalımı takip ettiğiniz için. <laughs> Evet, takip edin arkadaşlar, olur mu? Görüşürüz. Bay bay.